Bugün Kur'an'ın ahkamıyla yaşayanlar, sünnetle, hadis-i şeriflerle sabit kadem olanlar ve bu uğurda her türlü tenkide, hakarete maruz kalıp taviz vermeyenlere levvecru hamsine sıddıka, 50 sıddık mükafatı vardı. 50 sıddık. Niçin azaldı? Niçin emri bil maruf çok azaldı? Niçin insanlar doğruyu söylemiyor? Niçin hacılar, hocalar efendim bu yanlıştır diye yanlış görüşlere, batıla karşı konuşmuyor? Çünkü 50 sıddık mükafatı almak kolay bir şey değil. Herkese de nasip olacak bir şey değil. Var. Allah sayılarını artırsın. Konuşan, yazan hoca efendilerimiz var. Ama nerede bu kadar ehl-i sünnet? Nerede bu kadar tarikat? Nerede bu kadar cemaat? Nerede bu kadar hacı hoca Müslüman? Yazık değil mi? Kıyle ya Resulallah minna minu. Dediler ya Resulallah, bizden mi 50 sıddık, onlardan mı 50 sıddık? Yani sahabenin sıddıklarından. Kâle lâ bel minkum. Hayır. Sizin içinizdeki sıddıklardan 50 sıddık. Ebu Bekir Sıddık'ın makamına gelemez. Ama onun ecrinin bir misli verilir. Bir misli. Yoksa sahabelik şerefi başka. Ya Resulallah dediler. Biz senin gördük, bu kadar dinde hizmet ettik. Onlar dünyanın sonunda gelecekler. Nasıl bir müjdeye erecekler? İnnekum tecidûne alel hayri avâne. Ey benim ashabım! Siz bugün hayır yolunda birbirinize yardımcı buluyorsunuz. Veda haccında 114 bin kadar sahabe-i kiram var. Ondan sonra sahabe-i kiram, sen şeriatı yaşayacaksın. Helala harama riayet edeceksin. Sahabeden bir tanesi sana itiraz eder mi? Hepsi yardımcı olur. Hepsi destek olur. Onun için sizin işiniz kolay oldu. Mekke dönemindeki çileler hariç. Medine'de İslam devleti kurulduktan sonra sahabe de birbirine hak yolda destek verdiği için sizin yardımcınız çok oldu diyor. Ama ahir zamandaki ümmetim ne hale gelecek? El-müttebi'u yevmeizin sünneti, men itteba'a yevmeizin sünneti sâra garîben ve bakiye vahiden. Benim sünnetime, Kur'an'ıma, dinime uyanlar tek kalacak. Gurbette gibi kalacak. Kendi evinde bile garip olacak. Kendi yakın arkadaşları içerisinde bile muhacir konumuna düşecek. Düştük ya. Vallahi düştük ya. Anlatamıyoruz şeriatı millete ya. Ha. El-kâbuz alâ dîni kel-kâbuz alel cemri. Ateş közünü elinde tutmak isteyen nasıl duracak?
Durduğu anda yakar, değdiği anda yakar. O gün İslam'ı elinde avucunda tutayım, sağlam tutayım diyenler ateş közünü elinde tutmak isteyen gibi yanacak ya. Men itteba bid'an nas vecede hamsine sahiben evekter. İnsanların uydurdukları yeni dinlere, reformlara, tarihselciliklere, kurgusalcıklara, onun zamanı geçti, bunun dönemi geçti, yeni din çıkarıyor adamlar ya. Bunlara uyanlar 50'den fazla arkadaş bulacak. He doğru söylüyorsun, bu zamanda bu olur mu ya falan falan. İnsanların uydurdukları din adına uydurduklarına uyanlar 50'den fazla arkadaş bulacak. Benim sünnetime uyanlar yapayalnız tek başına kalacak. Onun için ey benim ashabım, onlar sizin içinizdekilerden 50 sıddık sevabı alacak. Ya.